Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Byte yazılım üzerinden temel e-fatura iptalinin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Temel fatura, ticari faturalar gibi direkt olarak program üzerinden iptal edilemez. Temel faturaların iptal edilebilmesi için GİB portaldan yardım almak zorundayız. E-fatura iptalinin yapılabilmesi için ilk olarak mali mühür ya da e-imzaya ihtiyacımız vardır. Zaten e-fatura mükellefi olduğunuz için bu cihazlardan birine zaten sahipsiniz. Bu cihazı yanında bulundurmanız gerekmektedir. Çünkü iptal işlemleri ıslak imza niteliğini taşıyan sadece mali mühür ya da e-imza ile yapılabilmektedir. Temel e-faturanın iptali sadece GİB'in web portali üzerinden yapılabilmektedir. Bunun için efatura.gov.tr'ye giriş yapılır. GİB portale girebilmek için imzalama aracını indirmeniz ya da çalıştırmanız gerekir. İşlemleriniz tamamlanana kadar da imzalama aracını kapatmayın. Uygulamayı çalıştırdıktan sonra ekrana ekran görüntüsündekine benzer bir hata gelecektir. Gelişmiş kısmına tıklayıp localhost sitesine ilerle, güvenli değil diyerek devam ediyoruz. Açılan sayfada en alttaki seçeneğe tıklayarak e-fatura iptal portaline girebilirsiniz. Ya da GİB'in web sitesinde yayınladığı duyurulardan e-fatura iptal portaline portal.efatura.gov.tr/fatura iptal linkinden de ulaşabilirsiniz. İptal portaline girdiğinizde karşınızda resimdeki gibi bir ekran gelecektir. Fatura iptal talebi oluşturmak için birinci seçeneğe fatura iptal talebi oluşturmak için tıklayınız seçeneğine tıklıyoruz. İptal talebi oluşturmak istediğinizde karşınıza aşağıdaki gibi bir pencere açılacak ve iptal edilmesi gereken fatura bilgilerinin girilmesi gerekecektir. Fatura no, e-fatura yazılımı üzerinden alıcısına ulaştırılan ve iptal edilmesi istenen faturanın 16 haneli seri numarası yazılır. Ödenecek tutar alanına faturada belirtilen ödenecek tutar yazılır. Akıllı kart sürücü ve şifre bilgileri girildikten sonra talep oluştur butonu tıklanır. Açılacak olan yeni pencerede akıllı karttaki bilgiler tekrardan kontrol edilir ve onayla butonuna basılır. Onaylandıktan sonra işlemin başarılı olduğu ile ilgili bilgilendirme ekranı belirecektir. Burada şunu unutmamalıyız. Temel e-faturanın iptali aslında bizim inisiyatifimizde değildir. Biz sadece karşı tarafa faturanın iptali hakkında talepte bulunabiliriz. Karşı taraf gönderilen fatura iptaline olumlu cevap verirse programdan iptal sağlanabilir. Karşı taraf ile faturanın iptali konusunda ihtilaf yaşıyorsak fatura iptal talebinde bulunmamıza pek de gerek yoktur. Zaten karşı taraf iptalin talebini kabul etmeyecektir. Yine de bu faturayı iptal etmek istiyorsak biz karşı tarafa aynı fatura üzerinden iade faturası oluşturmamız gerekmektedir. Fatura senaryosunu da yine temel fatura olarak yaptığımızda karşı tarafta bizimle aynı duruma düşeceğinden fatura otomatik olarak kendilerini mahsup edecektir. Herhangi bir ihtilaf durumunda zaten sizin de elinizde karşı tarafa kesilmiş olan bir temel fatura olduğundan o da bu faturayı iptal edemeyeceği için zaten mahsuplaşma gerçekleşecektir. Karşı taraf faturamızın iptal talebini onaylarsa artık faturamızı program içerisinden de iptal edebiliriz. Karşı taraf onay vermeden programdan iptali yapılmamalıdır. Aksi takdirde iptal işlemi geri alınamaz. Karşı tarafın iptali onaylamasından sonra faturayı iptal edebilmek için hareketler, e-belge, e-fatura gönderilenler kısmından faturayı bulup sağ tıklayıp çıkan menüden iptal diyoruz. Karşımıza çıkan uyarıları okuyup devam ediyoruz. Gelecek olan ilk pencerede evet butonuna basıyoruz. Ardından karşımıza satış faturasının hareketi açılacaktır. Buradan da sol üstteki iptal butonuna basıp iptal işlemini tamamlıyoruz. Bu şekilde fatura programdan da iptal edilmiş oluyor. Cari bakiyesinden de otomatik olarak düşecektir. Stoklar geri gelecektir. Evet arkadaşlar, yönergelerimizi takip ederek temel faturanın iptalini bu şekilde yapabilirsiniz. Ticari faturalar temel faturalara göre nispeten daha kolay şekilde iptal edilebilir. Ticari faturalar eğer 8 günlük yasal iptal süresi dolmadıysa sadece program üzerinden direkt olarak iptal talebinde bulunabiliriz. 8 günlük yasal süre dolduktan sonra buradaki işlemlerin aynısını yaparak ticari faturaların da iptalini sağlayabiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.